Bir faturada gördüğün en saçma ücret neydi? Ben taşındıktan sonra eski apartman yönetimi bana dokuz bin T L'ye yakın su faturası çıkardı. Ciddi ciddi. İki sene orada yaşadım. Hiçbir sorun olmadı. Her faturayı gününde ödedim. Ev pırıl pırıldı. Son ayda da aynısı. Ama taşındıktan sonra bir baktım. Aşırı su kullanımı diye ekstra ücret koymuşlar. Aradım, sorayım dedim. Yönetimde bir kadın var. Adı Meryem. Telefonda böyle alttan alttan konuşuyor. Kibirli kibirli. Dairenizde ciddi bir su sızıntısı tespit ettik. Binlerce litre boşa gitmiş diyor. Kiracı olarak hemen bildirme sorumluluğunuz vardı. Sözleşmede yazıyor. Tırnaklarıyla masaya tık tık yapıyor bir yandan. Zarar büyük diyor. Ve sızıntı siz taşınmadan önce başlamış. Dedim ki nasıl bir su sızıntısı bu? Ne ses duydum ne bir damla gördüm. Öyle bir kaçak olsa yer yerinden oynar. Bana diyor ki ben bilemem. Siz daha dikkatli olmalıydınız. Ama şöyle bir durum var. Ben tesisatçıyım. sekiz senedir bu işi yapıyorum. Özellikle kaçak tespiti ve su hasarı konusunda uzmanın önde gideni sayılırım. Aşırı dikkatliyim. Çünkü biliyorum ne kadar pahalıya patlayabilir. O evdeyken en ufak bir kaçak yoktu. Dedim ki bakın ben profesyonelim. Her yeri kontrol ettim. Bir şey yoktu. Kız sırıttı telefonda. Demek ki kaçırmışsınız. Bizde su faturaları var. Gerçekler yalan söylemez. İçime kurt düştü. Bir gariplik vardı bu işte. Hafta sonu alet edevatımı toplayıp eski apartmana gittim. Şimdi benim eski dairede biri yaşıyor tabii. Kapıyı çaldım. Üniversite öğrencisi gibi biri çıktı. Adı Berk. Durumu anlattım. Gözleri parladı. Oha abi. Evet evet. Taşındığımdan beri banyodaki tuvalet sürekli çalışıyor. Hiç durmuyor. Sabahtan akşama kadar su akıyor. Delirmek üzereyim. İşte o an içimdeki alarm çaldı. Dedim yönetimi aradım mı? Abi iki kere aradım. Bir kere de bizzat ofise gittim. Her seferinde ekip yollayacağız deyip salladılar. Gelen giden olmadı. Berk'e sordum. Tuvalete şöyle bir bakabilir miyim? Profesyonel olarak ilgimi çekti. Abi lütfen. Yeter ki düzelsin. Uyumak bile zorlaştı. Tankın kapağını kaldırır kaldırmaz her şey çözüldü. Lastik conta var ya, o parça komple yamulmuş, çatlamış. iki liralık parça beş dakikalık iş. Ama o parça yüzünden tanktan kaseye sürekli su akıyor. Günlerdir. Hemen fotoğrafladım, videoya çektim. Parça numarasını not aldım. Hatta suyun akış hızını bile ölçtüm. Sonra Berk'in taşınırken imzaladığı ilk kontrol formuna baktık. Tuvalet çalışır durumda diye işaretlenmiş. Yani bu sorun ben taşındıktan sonra başlamış. Berk'e teşekkür ettim. Doğruca eve döndüm. Meryem'i aradım. Dedim eski daireye uğradım. Sızıntı sizden sonra başlamış. Ayrıca haftalardır arıza bildiriliyor ama bakım ekibiniz ortada yok. Kadın bir duraksadı. Ses titredi. Yani şimdi şöyle dedim. Siz karar verin. Bende fotoğrafta var. Videoda, tanıkta. Hatta şöyle düşünün. Bakım ekibiniz çözemedi. Beni aramanız gerekirdi. Uzman lazımmış belli ki. O ne demek? Mailinizi kontrol edin. Size dokuz bin T L'lik acil durum teşhis ücreti faturası gönderdim. Mesai dışı hizmet fiyatım bu. Ertesi gün o fazla su ücreti sessizce silinmişti.